Resûlullah'ın kâtiplerinden birisi olan Kâtip Ebû Rib'î, Hanzala bin Rebî el-Üseyyidî'den radıyallahu anh rivayet edildiğine göre o şöyle demiştir: Bir gün Ebû Bekir radıyallahu anh bana rastladı ve "Hanzala nasılsın?" dedi. Hanzala münafık oldu dedim. Sübhanallah, sen ne diyorsun dedi. Resûlullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem huzurunda bulunuyoruz. Bize cennet ve cehennemi hatırlatıyor, sanki onları gözlerimizle görüyor gibi oluyoruz. Allah Resulü'nün sallallahu aleyhi ve sellem huzurundan çıkıp da çoluk çocuğumuza ve işimizin başına dönünce bu öğütlerin çoğunu unutuyoruz, dedim. Ebû Bekir radıyallahu anh, vallahi biz de aynı haldeyiz dedi. Sonra Ebû Bekir'le beraber yürüdük. Peygamberin sallallahu aleyhi ve sellem huzuruna girdik. Ya Resulallah, Hanzala münafık oldu dedim. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, o nasıl söz dedi. Ya Resulallah, senin yanında bulunuyoruz. Bize cennet ve cehennemi hatırlatıyorsun. Onları gözümüzle görür gibi oluyoruz. Senin yanından çıkıp da çoluk çocuğumuza ve işimizin başına dönünce çoğunu unutuyoruz dedim. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi: Bu canı bu tende tutan Allah'a yemin ederim ki, yanımda bulunduğunuz hal üzere kalıp zikre devam edebilseydiniz, hem yataklarınızda hem de yollarınızda melekler sizinle musafaha ederlerdi. Fakat ey Hanzala, insan bu. Bazen öyle, bazen böyle. Bir müddet ibadetle, bir müddet de işlerinizle uğraşmanız yeterlidir diye 3 defa tekrarladı.